Günümüzde erkek çocuğu isteyenlere erkek çocuğu, kız çocuğu isteyenlere kız çocuğu veririz diyorlar. Bu caiz midir? Nesli tehlikeye sokmaz mı? Bir kitapta böyle bir şey okumuştum. Bu zamanda sperm, çocuğun kız mı erkek mi olacağı spermle tayin olmaktadır. Yani aslında çocuğun cinsiyeti erkeğin spermine göre olduğu için çocuğun kız olması erkek olmasında kadının bir kusuru diyelim artık yoktur, yani bir müdahalesi yoktur. Erkekle bu iş olmaktadır. Tabi sonuçta spermlere yön veren Allah'tır. Bazı spermler kız çocuğu olmasına vesile olurken bazıları da erkek çocuğu olmasına vesile olmaktadır. Şimdi bilim adamları hangisi kız çocuğunun olmasını sağlıyor, hangisi erkek çocuğunun olmasını sağlıyor, bunu tespit edebiliyorlar ve isteyene erkek çocuğu, isteyene kız çocuğu dolayısıyla mümkün olabiliyor. Ama böyle bir şey Allah'ın yaratışına müdahale sayılır. Çünkü yeryüzünde ekseri insanlar erkek isteyeceklerdir. Tarih boyunca böyle olmuştur. Bu nesli tehlikeye sokar. Allah Azze ve Celle her ne yaratıyorsa belli bir kadere göre, miktara göre yaratıyor. Bir ölçüye göre yaratıyor. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki biz her şeyi belli bir kadere göre indirmekteyiz. İlla bir kaderin malum, rastgele değil. Belli bir ölçüye göre indiriyoruz. Ve bilim adamları %53 erkek çocuğu, %47 kız çocuğu olduğunu tespit etmişlerdir. Ama erkek çocukları daha çok doğduğu halde, arada %6'lık bir fark olduğu halde yine de yeryüzünde erkek sayısı kız sayısından daha azdır. Çünkü erkeklerin çalıştığı işler daha zordur ve erkekler daha erken ölmektedirler. O yüzden erkek çocuğu, yani erkekler daha az olmaktadırlar. Allahu Teala böylece %53 gibi bir oran ile yeryüzünde dengeyi sağlamıştır. Eğer Bu dengeye insan müdahale edecek olursa işler alt üst olur. Bir bölgedeki bütün geyikleri mesela öldürürseniz o bölgede acayip derecede başka hayvanlar veya bitkiler çoğalıyor. O bölgenin bütün kurtlarını öldürürseniz geyikler çoğalıyor, tavşanlar çoğalıyor. Allah Azze ve Celle her bölgeye gerektiği kadar kurt, gerektiği kadar aslan, kaplan, gerektiği kadar tavşan, her ne gerekiyorsa. Mesela bakın, kendi mahallenizdeki köpek sayısına, kedi sayısına bir bakın. Hiç mesela arttığını görmezsiniz yani. Kim ayarlıyor bunu? Halbuki bir kedi bir doğurdu mu 10 tane doğuruyor neredeyse. Bunun 3-5 sene sonra mahalle kediden geçilmemesi lazım. Bu zamanda yiyecekler de çok yani aslında. Ama yine de Allah Azze ve Celle müdahale etmektedir ve sayısı hep mahdut kalmaktadır. Hep yavruyken ölmektedir. Biz acıyoruz yavrular öldüğü zaman. Halbuki Allah Azze ve Celle bir kadere göre, bir miktara göre, ölçüye göre öldürmektedir. Hayvanlara müdahale edildiği zaman tabiattaki dengeler bozuluyor. Bitkilere müdahale edildiği zaman dengeler bozuluyor. Hatta insanoğlu bazı gazları ürettiği zaman dahi dengeler bozuluyor. Yeryüzünde bir sürü doğal gaz var, onlar dengeyi bozmuyor. Ama Amerika'nın ürettiği sera gazı mı ne bir şey diyorlar, o dengeyi bozuyor. Küresel ısınma dedikleri şeyi meydana getiren o gaz. Şu anda dünyada ısı artıyor. Tabii çok ağır bir şekilde Allah'ın müdahalesi olduğu için Allah Azze ve Celle insana merhametinden ötürü daima kontrol ediyor. Bu kadar arabaların karbondioksit üreten arabalar, bu kadar bizim ağzımızdan çıkan karbondioksitler, bu kadar havayı bozan, kirleten şeyler olduğu halde hala hava tertemiz. Allah daima temizliyor, temizliyor, temizliyor. Yoksa o dünya şu an çok berbat bir hal almış olurdu ve hayat diye bir şey kalmazdı milyonlarca yıldan beri. Yani Allah'ın yaptığı hangi işe müdahale ederseniz mutlaka bozuyorsunuz yani. Allah-u Teala yazın filan meyveler, filan sebzeler olsun demiş. Kışında filanlar olsun demiş. Müdahale etmeye kalktığınız zaman hormon, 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 bir sürü zararlı şeyler. İnsan neye müdahale etse zarar veriyor yani. Tabiatı olduğu gibi muhafaza etmek lazım. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şeytanın şöyle dediği ifade ediliyor. Allah şeytanı Adem yüzünden cennetten kovunca şeytan demişti ki Yemin ederek dedi ki vallahi ya Rabbi bana müsaade et kıyamete kadar. Allah müsaade etti. Dedi ki وَلَأَمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Emredeceğim insanlara Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Emredeceğim Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Hayvanların kulaklarını kesecekler, yaracaklar dedi. Fıtrata müdahale edecekler. Gözün rengini değiştirecekler. Kulağı değiştirecekler. Burnu değiştirecekler. Değiştirecekler. İşte bu fıtrata müdahalenin şeytan tarafından insana öğretildiği ve teşvik ettiğini Kur'an söylüyor bize. Bu şeytanın teşvikiyle gerçekleşen bir hadisedir. Bu bilim değil. Bilim güzeldir ama bilime tabii ki din yön vermelidir. Bilim bir silahtır. Silaha kimin kullandığı önemli. Şimdi mesela bilim genler üzerinde oynamaya kalkıyor mesela. Yarın belki 10 kafalı, 20 elli, 10 tane gözü olan insanlar belki çıkacak. Bu güzel bir şey mi yani? Yani bilim ama Allah Azze ve Celle bilimi de imtihan için vermiştir. Bilim sadece insanların hayrına olmaz, şerrine de olur. Yani çok iyi bir şey mi atom bombası yani? Bilim işte. Çok iyi bir şey diyebilir misiniz? Yani bilim hep, bilimin dinin kontrolünde olması lazımdır. Vahyin kontrolünde olsun, gelişsin. Vahyin kontrolünde olursa din, işte bilim, o takdirde o bilim zararlı olmaz, faydalı olur. Din der ki şu kısım haramdı, bunu yapma. Genlere müdahale etme. Genler üzerine çalışma yapabilirsin ama şu noktaya kadar. Şuradan ötesi haramdır der. Mesela din diyor ki savaş caiz ama doğru bir niyetle, Allah rızası için olmak şartıyla, zulme karşı olmak şartıyla, Allah'ın hakimiyetini sağlamak için olmak şartıyla. Ama diyor sınırı var. Herkesi öldüremezsin. Kadınları, çocukları, ihtiyarları. Bir sınır koyuyor yani. Bilimin de sınıra ihtiyacı var. Bilim sınırsız bir şey mi yani? Bilime sınırı getirecek olan dindir.
Bu bir gün, yani şu anda gerçekleşiyor olduğunu zannediyorum. İsteyen erkek, isteyen kız çocuğu. Bakın göreceksiniz. Yakında bunun da problemler doğurduğu ortaya çıkacaktır. Ve bunun aleyhinde de bir bilimsel akım dünyada gelişecektir. O zaman mesele daha da rayına oturacak. Bu işin dinin kontrolünde olması gerektiği anlaşılacaktır.